Kasanın açılış kayıtlarını bilgisayara aktarmadan önce kasanın açılış kayıtlarını el terminaline aktardığınızdan emin olun. Kasanın açılış kayıtlarını bilgisayara aktarmak ve çıktısını almak için el terminalinin U S B kablosunu el terminalinin for computer girişine takın. Diğer U S B ucunu kasanın U S B girişine takın. Makfa web sitesinden indirdiğiniz English for Tracking Records Software dosyasını WinRAR programı ile sağ tıklayıp Extract Here tıklayıp masa üstüne çıkartın. English for Tracking Records Software klasörün içindeki C H üç yüz kırk bir ser exe dosyasını çalıştırın. Çıkan uyarıya evet deyin. Install butonuna tıklayın. El terminalin driver'ı kurulmuş olacaktır. Bilgisayarı sağ tıklayın, özellikler deyin. Aygıt yöneticisine tıklayın. Çıkan ekranda bağlantı noktaları C O M ve L P T'nin yanındaki oka tıklayın. U S B serial C H üç yüz kırkın yanındaki C O M numarasını not edin. English for Tracking Records Software klasörünün içindeki C A exe yazılımını çalıştırın. Port bölümünde not ettiğiniz C O M bağlantı numarasını seçin. Read tuşuna tıklayarak el terminalindeki kasa açılış kayıtlarını el terminalinden bilgisayara aktarın. İşlem tamamlandığında el terminalinin ekrana Done yazısı gelir. Date Time of Reading bölümünden daha önceki kayıtlarınızı tarih ve saat olarak görebilirsiniz. No bölümü kayıt sırasıdır. Date Time tarih ve zamanı gösterir. Mode bölümü ise kasanın hangi modda açıldığını göstermektedir. Closed by Guest Code kasanın misafir şifresi ile kilitlendiğini gösterir. Opened by Guest Code ise kasanın misafir şifresi ile açıldığını gösterir. Wrong Password ise şifrenin yanlış girildiğini ve kasanın açılmadığını göstermektedir. Opened by C O bir kasanın el terminali ile Administration şifresi ile açıldığını gösterir. Opened by C O iki kasanın el terminali ile OpenLock şifresi ile açıldığını gösterir. Opened by Master Code ise kasanın master şifresi ile açıldığını gösterir. Print tuşuna basarak printer'ınızı seçip çıktısını alabilirsiniz veya Microsoft Print to P D F seçerek tamam tuşuna basarak P D F formatında bilgisayara kaydedebilirsiniz.